Çiçek tohumu sorduğu gün topraktan, hükmünü kaybeder sözler dudaktan. Acı haberim gelir de yakından, uzaktan. O gün sen de gülümse, gülümse ilkbahar gibi. Ruhuma ram olan sedalar yükselir, durulur gözyaşı, içimde alev küllenir. Toprağım üstünde bin bir çiçek bezenir. O gün sen de gülümse, gülümse bahtiyar gibi. Varlığımı saklardın, bak yokum şimdi. Avare ve hüzün benimle beraberdi. Denizler dalgaya müptela kalbimdi. O gün sen de gülümse, gülümse rüzgar gibi. Gittiğim gün sokaklar dost olur sana. Bazen bir güneş, bazen ay ışığına. İçinden geldiği gibi bakarak aynalara. O gün sen de gülümse, gülümse sultanlar gibi. Gülümse toprağıma, mazidir hüzün. Güldükçe çiçekler açacak belli ki yüzün. Kalbim sessizce maviden siyaha dönsün. O gün sen de gülümse, gülümse bayramlar gibi. O gün sen de gülümse, gülümse.